Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Para Bilgi'den Borsa İstanbul haberleri devam ediyor arkadaşlar. Lütfen burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize biraz destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini lütfen açınız. Çünkü biliyorsunuz onun üzerinde günde borsadan haberler veriyoruz. Bazen on beş on altıyı da buluyor yetiştirebildiğimiz kadarıyla. Evet, o hisseden patron büyük bir satış yapacak arkadaşlar. Ve ilk işte hissede son durum, ortalık gerçekten hisse bazında baktığınızda yüzde dörtlük bir satış ve önemli bir satış. E, bakalım ne olacak? Özellikle yarına yansıması ne olacak hisselerde bunu göreceğiz. Kurumsal bir satış olacak bu arada. Doğuş Otomotiv'de hakim ortak elindeki yüzde dörtlük payı satacak. Evet, Doğuş Otomotiv bugün yaptığı açıklamayla sermayesinin yüzde yetmiş beş nokta yirmi yedisini elinde bulunduran Doğuş Holding'in hisse satışında bulunacağını duyurdu. Konu, konu ile ilgili yapılan açıklamada Doğuş Otomotiv'in sermayesinin yüzde dörtüne denk gelen sekiz nokta sekiz milyon adet hisse Doğuş Holding tarafından kurumsal yatırımcılara satılacak. Satışın gerçekleşmesinin ardından hakim ortağın payı yüzde yetmiş bir nokta yirmi yediye inecek. Evet arkadaşlar, bir patron yine büyük bir satış yapıyor. Şimdi burada önemli olan sekiz nokta sekiz milyon adet hissenin kaç liradan satılacağıdır. Kaç liradan e, kurumsal yatırımcıya verileceğidir. Geçen gördüğünüz Pegasus normal hissenin değerinden daha düşük fiyata sattı ve hissenin düşmesine ve hissede satış baskısına sebep olmuştu. Şimdi Doğuş Holding, Doğuş Otomotiv'in yüzde dörtlük hissesini, yani sekiz nokta sekiz milyon adetlik hisseyi kaç liradan satacak? Bu soru çok önemli ve bu sorunun cevabını arkadaşlar açıklandığı anda kanalımızda bulacaksınız. Şimdi gelelim Doğuş Otomotiv'in durumuna. Önce bir bist yüz, bist yüze bir bakalım arkadaşlar, değil mi? Evet, bist yüz e, şu anda yüzde bir nokta on beşte yukarıda arkadaşlar. dört bin sekiz yüz otuz beş lira. E, bugün rekor kırdı aslında. dört bin sekiz yüz altmış dört seksen bire kadar çıktı. Hedefi bu, bugün ben açıkçası beş bin bekliyordum ama olmadı. İşte e, kuzey, yani dışarıya yapılacak olan askeri operasyonlar e, terör örgütüne ve de e, bu baskı getirdi aslında biraz ve dün akşamki geceki deprem biraz insanlara satış baskısı oluşturdu. Yoksa bugün Borsa İstanbul'un beş bin lirayı bulması içten bile değildi. Evet, yüzde bir nokta on altı arttığı yerde bakalım arkadaşlar, yüzde dört patron satışının gerçekleşeceği Doğuş Otomotiv hissesinin durumda yüzde sıfır nokta elli iki negatifti arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil tabii ki. Yani Borsa İstanbul endeksi kadar kazanamamış. Çünkü Borsa İstanbul'un son beş günden iyi kazanmış, yüzde yedi nokta doksan beş gibi görüyorsunuz. Ama bugün haberin etkisinin biraz olduğunu düşünüyorum.
Şimdi burada önemli olan arkadaşlar patronun bu hisseyi kaç liradan satacağı. Yani sekiz milyon üzerinde bir hisse yüz elli bir lira doksan kuruş mesela değil mi şu anda? E, kapanışı nedir yirmi üç Kasım'ın? yüz elli iki lira. yüz elli iki liradan sattığında satış baskısı yemez. Ama yüz kırk sekiz, yüz kırk yedi, yüz kırk altılara düştüğü zaman hissenin satış baskısı yiyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hisseyi sekiz nokta sekizdi değil mi? Yani yüzde dört gibi oranda tak diye tek seferde sattığın zaman zaten bir baskı yer. Evet dostlar, lütfen burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. E, son gelişmelerin de kaçtan satıldı, ne oldu, ne bitti hepsini Para Bilgi kanalında bulabileceksiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.